Herkese yeniden merhaba. Çok uzun zaman sonra tekrar video çekiyorum. Bugün şimdi çok uzun uzun konuşacağım zaten sonrasında. Ama şimdi bir Ataköy'e gidiyorum arkadaşlarımın yanına. Hypers Akademi'nin yüz yüze e, eğitimi var. Ben de onun için böyle giyindim ve e, öncelikle Ataköy'e gidiyorum. Arkadaşlarımla buluşup oradan Beşiktaş'a, Harbiye'ye geçeceğiz. Beşiktaş deyip duruyorum. Aslında tam Beşiktaş olmuyor. Arkadaşlarımın yanına gittiğimde görüşürüz. Çok okey. Video çek.
Günah.
You know.
Uykusuzum. Suratım şiş.
Selam. <laughs> Şimdi, şimdi biz e, size o, böyle aa konuşamıyorum.
Ya. Aa, ne oldu, ne oluyor?
Birileri, ben böyle şey yapamadım.
Ne oluyor, ne oluyor?
E, bir an giremedim konuşmaya.
Şişli'ye gidiyoruz şu anda.
Aynen.
Günümüz başladı saat dokuz on dört. Olma, dokuzda orada olmamız lazımdı.
Benden daha çok video sahibi. Evet. E, şu an zaten az vaktim. Yani çünkü açık gidiyor, yol açık.
Yalnız var ya, yemin ediyorum.
Bakalım.
Gideceğim. Kahvaltı etmemiz gerekiyordu.
Bitince görüşürüz artık, konuş. E, bir şey söyleyeceğim. Ben midem
Ben açım. Benim midem bulanıyor.
ben kaç saattir yemek yemiyorum herhalde.
Duygu'yu bir çeker misin? Duygu'nun o halini göster. Açım. dokuzda orada olmamız gerekirken saat şu an dokuz on dört. Böyle. Uykusuz arkadaşlar. Bakın gün nasıl geçecek.
Bakalım göreceğiz artık ilerleyen dakikalarda.
Biz onu da seviyoruz bu arada.
Tatlı bir çocuk canım.
Vardık. Gurur duyduğum şey. Hop buradayız.
Ben yaptım.
Ne yapıyorsun?
Benden daha çok video sahibi olamazsın bu videoda.
Arkadaşlar ben YouTube'a içerik üretmeyeceğim konusunda yeminliyim. Bu arada.
Ama o kadar YouTube'a uygunsun ki artık.
Ben de geçiyorum içeride görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Geldik. Bu kadar.
Arkadaşlar evet biz geldik.
Ben çıkıyorum, sen konuş artık.
Çıkmana gerek yoktu. Biz şimdi geldik arkadaşlar. Ee, önce bir arkadaşlarımızla girişte duruyoruz. Sigara içiyorlar demek istemedim bir anda da. Neyse.
Şuna bak.
Şuradan içeri gireceğiz. Ondan sonra bakalım toplanacağız.
Şuna bakın. Temiz duruyor.
Bugün ben de bir konuşamıyorum. Bir ben o kadar uzun zamandır video çekmiyorum ki bir tutukluk var. O yüzden kusura bakmayın yani.
Şey değil mi? Videoları senden alıp ben kendi YouTube'um. Bu arada biz bayağı ilkokul arkadaşıyız arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Ve yıllar geçtikçe saç rengi olarak benzedik ama onunki doğal, benimki değil. Ben bayağı siyahım normalde.
Olsun. Sana çok yakışmış.
Ama küçükken de çok güzeldi. Şu anda da çok güzel. Ne yapacağız senin bu güzelliğini?
Aa şu an şoka girdim. Teşekkür ederim.
Ne yapacağız onun bu güzelliğini, ağlayacağım.
Oğlum sen de çok güzelsin. Deli misin? Ben anlık bir şeyler söylüyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Ama çok güzeldi. Küçükken de çok güzeldi.
Teşekkür.
Hala çok güzel. Ben bunu savunuyorum.
Teşekkür ederim. Küçükken beni erkek Fatma halimle beğendiyse.
Saçmalama. Biz aynı basketbol takımındaydık bu arada, o yüzden.
Çünkü ben küçükken erkek Fatma'ydım. <laughs> Beni o erkek Fatma halimle beğendiyse. Burada tırnağım ojesi soyuldu. Oje süremedim sabah. O yüzden biraz keko gibi duruyor. Kusura bakmayın. Göz zevkinizi bozabilir.
Bozsun. Çok da umurumuzda.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Arkadaşlar şimdi biz oturduk. Ee, ama biraz arkada kaldık çünkü çok kalabalık. Ve biz e, hani aşağıda toplandığımız için hani sıraya girmemiştik. O yüzden geride kaldık. Kimse sahne gösteriyor ve tolga akış gösteriyor.
Yok evet, şu an sadece duruyorum.
Yaz bir el salla.
İçerik kadın her yerde. Ne yapıyorsunuz?
Gözükemiyor. Çekemedim. Çünkü kahve içim.
Arkadaşlar kaçtık. Şimdi kimseyi kandırmayalım.
Evet.
Kaçtık.
Kahve içmeye gittik.
Kahve içmeye blok, bloğa indik.
Kaçmadık.
Fakat arkamda ne dönüyor ya?
Blok mekan yazısı işte.
Şey, benim de içerik üretmem, content çıkartmam gerekiyordu. Ben de content'e geldim. Bu kadar. Teşekkürler.
Aynen. Biz de burada o içerik
Ben bir şey söyleyeceğim. Swipe,
Biz de yancı.
üretirken
swipe'la fotoğraf çekilmeye gidiyorum ama çok Allah'a emanet oluyor ama
ondan sonra şey e, kahve içiyoruz. Ben nasıl akşama kadar dayanacağım onu merak ediyorum.
ben arkada savaş veriyorum.
Çünkü ben dün bir buçuk iki saat falan uyudum gece.
Ben nasıl ineceğim lan aşağı?
Uyuyamadım.
Ben şu ikiliyle fotoğraf çekilmek istiyorum.
Bir dakika dur.
Çünkü kalk o zaman.
Dur birlikte gidelim o zaman. Bekle. Neyse tamam.
Aha, geleceğiz.
Sonra. Telefonu ters tutuyorum çünkü. Bir dakika. Şimdi e, Swipe Line'ın
Gittik bir fotoğraf çekildik. Çok tatlılardı. Takip edin.
evet takip edin.
Mutlaka takip ediyorsunuzdur.
Onlarla sohbet ettik. Birebir. E, çünkü eğitimde zaten öyle birebir konuşabileceğiniz hani bir ortam yok. iki yüz kişi neredeyse. Blokta oturuyorlardı. Biz de onlarla sohbet ettik. Fotoğraf çekildik. Şimdi işte kahvelerimizi içiyoruz. Birazdan böyle bir yarım saat herhalde değil mi? Araya kaçta çıkacaklar?
Canım biz daha buradayız. Dedikodu yapacağız. Biz kalan yıllarımızı kapatacağız arkadaşlar. Bence tatlı bir insan.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, burayı koymayabilirim.
Niye?
Bunu yani sonrasında eğer izlenirse <laughs> utanırım. Ben bir de şey galiba çok beğeniyorum. Ee, dedi issues'um da yok aslında. Gri saç. Babam da çünkü güzeldir.
Şükrü Özyıldız'da da çok iyi durmuyor mu abi?
Mesela, mesela anladınız mı?
Abi çok iyi duruyor gri saç ve ben de hastasıyım.
Yok kahve soktu.
Çok karizmatik duruyor. Şimdi bunu benim sevgilim izleyecek. Burayı kes o yüzden.
Ya kötü bir şey değil bu.
İnsan almazlar diye.
Güvenlik dedi.
Yapacak bir şey yok deseydin.
Bizi unutmamışlar. Siz
Arkadaşlar.
Tolga ile fotoğraf çekilip geliyoruz. Seriyi aldık.
Samsun. Tamam o zaman Ee, bence çünkü elma ile armut birbirine karışıyor. Hani
Yani bilmiyorum çünkü e, birlikte ilerlesin istedim konuşma. Sizin de merak ettiğiniz şeyler olduğunu düşünüyorum.
Bir mecra var, tamam mı? Bir yer var. O mecrayı çok böyle bir
Biz
Arkadaşlar merhaba. Şey, e, bugün eğitimler olduğu için böyle peşi pe- peş peşe oldukları için o aralarda böyle video çekemedim, bilgilendiremedim. E, şimdi bir yemek yemeye aşağı Blok Maçka'ya indik. Hemen zaten yukarıda Hypers New Media e, kampüsü var. Şimdi oturduk, kahve içtim önce, sonrasında yemek yiyeceğim. Arkadaşlarımızla oturuyoruz. E, birazdan Tolga Akış'ın bir konuşması olacak yukarıda. Ondan sonra da bir e, after olacak kendi aramızda. E, öyle yani. Güzel geçiyor gün. E, video çekemedim ama yani güzel bir şey çıkarmaya çalışacağım inşallah. Uzun zamandır video çekmediğim için de e, unutmuşum yani video çekmeyi. Bakalım öyle yani. Güzel arkadaşlar edindim. Mesela Gizem. <laughs> Yani. E, niye o kadar üzgün duruyordun? Hani az önce güzel bir haber aldım. Daha doğrulanmadan bunu söylemeyeceğim ama Discord'da haberini veririm. Eğer doğrulanırsa. Tamam sen söyle ama kimseye söyleme. Tamam. Tamam söylemiyorum. Bir tane markayı sonra söylerim. Burada çıkar, burada da olsun en azından. Tepkini görürsünler. Bir tane çok meşhur bir markada e, mikro influencer olarak görüşme talebi iletildi bana.
Şaka mı?
Aha, az önce telefonla onlarla görüştüm.
O gerçekten.
Bakalım. Beğendiğim bir marka ama onların hiç makyaj, e, makyaj malzemesi üzerine yoğunlaştıklarını bilmiyordum. Makyaj malzemeleri de var.
Şu an markayı çok merak ettim.
Tamam, şimdi artık burayı kesiyoruz. Biz kendi sohbetimize devam.
Evet.
Cheers aşkım olan kaldıramıyorum. Altta başkasının birasını tutuyorum.
Dilim de yarım.
Seni sordum yıldızlara, bir de baktım yakamoza var. Yine düştüm yangınlara, ama yoksun yanımda. Sana iltimas bitmez bende.
Arkadaşlar biz erken çıkmak zorunda kaldık çünkü çok vaktimiz yoktu. Ee, gideceğim arkadaşımın da çok vakti yoktu. Bayağı çok güzel bir ortamdı. Çok eğlendik. Şimdi arabaya biniyoruz. Detayları anlatacağım eve gidince. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Yüzüm gözüm dağılmış durumda. Ama ee, son konuşma yapmak istedim. Şimdi bugünü biraz özetleyecek olursak, bu arada bize tişört falan da verdiler. Böyle e, orada mesela derslerde, eğitimlerde not alabilmemiz için kağıt verdiler. Kalemi var, hypers Academy yazan. Şuradan tişörtü giyip <laughs> çıkarmıştım. Şöyle göstereyim. Böyle hypers Academy yazan tişörtümüz var. Anahtarlık falan da vardı, bir saniye. Şu göstereyim. Ha. Şimdi şöyle iki tane aldım ben. İnşallah birinin hakkına girmemişimdir. Çünkü çok fazlaydı. Çok fazla olduğu için ben iki tane almak istedim. Her birinde bir şeyler yazıyor. Mesela bunda bir saniye dur göstereceğim. Burada gözümün altı ters ışıktan dolayı siyah çıkıyor. Şöyle hypers Academy yazıyor burada. Live, taste and share yazıyor. Mesela bunun yine arkasında hypers Academy yazıyor. Ee, önünde de şöyle Create like you have never done it before yazıyor. Evet, güzel. Güzel iki tane anahtarlık. Ee, bir tanesini kullanırım. Diğerini de hatıra olarak saklarım. Ee, çok güzel bir gündü. Ne yaptık? Bu arada sabah o kadar çok yoğun eğitim programı vardı ki ee, ben bir ara video çekmeyi unuttum. Orayı çektim bilmiyorum ama Tolga abinin eğitimler başlamadan yaptığı konuşmada şey diyor. Ee, şu an dinç ve hani enerjik gözüküyorsunuz. Birkaç saat sonra e, ölü balık gibi baktığınız hallerinizi çok merak ediyorum falan. Gerçekten ölü balık gibiydim. E, ne yaptığımı <laughs> bilmiyorum. Derste dinliyorum, not alıyorum. Ama ya bir türlü şu video olayını şey yapamadım hala, çözemedim. Unutuyorum sürekli. Yani gerçekten hayatımın unutamayacağım en güzel günüydü. Net yani, açık ara. Ee, yani Tolga abi, yani Hypers ekibi, herkes çok tatlıydı. O kadar içtenler ki hani keşke tekrar olsa. Ee, biliyorum kısa oldu ama umarım videoyu beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan beğenebilirsiniz. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Fikirleriniz benim için gerçekten önemli ve okuyorum da. Bir sonraki videoda görüşürüz.